Doçent olmadınız değil mi İbrahim?
Profesör oldum.
Ha, bak o doçent olmamışsınız, <laughs> profesör olmuşsunuz.
Tabii önce doçent oldum, sonra profesör oldum ama ben bu ünvanları pek kullanmıyorum. Açıkçası buraya
Genel olarak çok özür dilerim. Genel olarak e, öğretim üyeleri bu ünvanlarını kullanırlar da siz hiç kullanmıyorsunuz. İlk defa duydum profesör olduğunuzu.
ben kullanmıyorum. Ee, buraya da bütün ünvanlarımı bir kenara bırakarak geldim. Ee, İnsan kendisi olarak var olmalı. Ünvanlar ona eklenen e, arazlardır eski tabirle. Asıl olan cevherdir, insanın kendisidir. Yani falanca ünvanlar vesaireler hani elbette takdir edilmek anlamında önemlidir vesaire ama bunları mesela ben e, statü belirleyen ünvanlar olarak hiçbir zaman görmedim. Bunlar mesleki ünvanlardır. Yani bir yerde başhekim olursunuz. O sizin oradaki görevinizi tanımlar.